Gelelim evde köpek beslemenin şer'an haram olmasına ve Resulün aleyhissalatu vesselam bunu haram etmesine. Köpek beslemek sadece sürü korumak gibi durumlar için caiz bir durumdur. Ama ne yazık ki sol lobinin Türkiye medyasına hakimiyeti sebebiyle bu yüzden Türkiye'deki hocalara, alimlere çok çok iş düşüyor. Lütfen evde köpek beslemenin haram olması konusunda hutbeler, dersler verilsin. Bunlar anlatılsın. Yoksa evde namaz kılınmıyor vesaire. Gelin Sayhi Buhari'den Resul'ün bu konudaki hadislerini okuyalım. Sahih Buhari 182 Nolu Hadis Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki köpek birinizin kabından içse o kabı yedi defa yıkasın. Bakın köpek bir kaptan içse yedi defa yıkamak gerekiyor. Durum bu. Bu köpeğin ne derece necis olduğunu gösteriyor. Ki tıp ben de köpek salyası virüs dolu. Yine Sahih Buhari 5346 ve 5347 nolu Hadislerde Diyor ki, Resul sallallahu aleyhi ve sellem dövme yapan ve yaptıran kadın ve erkeğe, faiz alana ve verene lanet etti. Köpek ticaretiyle pezevenkliği haram etti ve resim çizenlere de lanet etti. Yine Sahih-i Buhari 2332 No'lu hadis. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, kim bir köpek beslerse her gün amelinden bir kırat eksilir. Sadece çiftlik ve sürü koruma köpekleri hariç. Sahih Buhari 2237 Noğlu Hadis, Resul sallallahu aleyhi ve sellem köpek satışını haram etti. Yani köpeğin ticareti, beslenmesi, evlerde bulundurulması, eğlence olsun diye edinilmesi haramdır. Gördüğünüz açıkça okuduk. Sadece koyunu, ineği vesaire olanın hırsıza, kurda karşı beslemesi caiz. Çiftçi olarak biz de eskiden köpek besledik ama köpeği elbisemize vesaire dokundurmazdık, yalatmazdık. Evin değil içinde yakınına bile koymazdık. Çünkü bu Bunlar hep namaza mani olan şeylerdir. Köpek kendi vazife yerinde olurdu. Şimdiki insanlar gibi köpeklerle iç içe yaşamazdık biz. Zaten aşırı derecede virüs, bakteri ve parazit yüklü bir hayvandır. İnsan sağlığı için ciddi risk barındırıyor. Ama ne yazık ki Türk arkadaşlarla konuşmalarımda bunların bilinmediğini görüyorum. Bunda Türklerin latin harflerini kullanmasının ve medyadaki sol hakimiyetinin büyük etkisi var diye düşünüyorum. Keşke Diyanet ve cami hocaları bu konuda görevlerini yerine getirseler de Müslümanları bilinçlendirseler. Keşke cami hutbelerinde köpek beslemenin, bulundurmanın ve ticaretinin haramlığı işlense. Siz de görüyorsunuz sahih-i Buhari'de bu konuda çok hadis var. Bakın Resul sallallahu aleyhi ve sellem köpek ticaretini pezevenklikle beraber yasaklamış. Yine sahih Buhari 5949 nolu hadis. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki köpek ve resim bulunan eve melekler girmez. İşin ciddiyetini dikkate alın arkadaşlar. Yine 2323 nolu hadiste Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki kim bir hayvan sürüsü ya da bir tarla koruma amacı gütmeksizin bir köpek beslerse her gün amelinden bir kırat eksiltilir. Yani gerçek bir koruma ihtiyacı olmadan köpek beslerse haramdır. Yine Sahih-i Buhari 5950 nolu hadiste buyuruluyor ki, başlık, meleklerin köpek ve resim bulunan eve girmemesi bahsi. Cebrail, Rasul'e söz verdi ama gelmedi. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem bundan şiddetle üzüldü. Sonunda dışarı çıkınca Cebrail'i gördü ve neden gelmediğini sordu ona. Cebrail ona dedi ki, resim veya köpek olan eve girmeyiz, evde gizlenen bir enik varmış. Resimden kasıt da insan ya da hayvan resmidir. O yüzden dikkat ederseniz camilerde ve biz Müslümanların elbiselerinde canlı resmi yoktur. Ama dikkat ederseniz Avrupa'daki kiliselerde resimler bolca vardır. Üzerinde canlı resmi olan elbise giymek de şer'an haram ama şimdiki konumuz o değil. Buraya odaklanalım. Tabii tüm bunları anlattık ama biz Müslümanlar hayvanlara da şefkatle davranmaya memuruz. Hayvanlara işkence edilemez, ona keyfi zarar verilemez. Ama bu şefkat de başka bir felakete, başka bir zarara yol açmayacak kadar olmalıdır. Yine Sahih-i Buhari 2466 Ola hadiste buyruluyor ki, bir adam bir kuyuya inip su içti. Yukarı çıkınca susuzluktan toprağa yalayan bir köpek gördü. Tekrar kuyuya inip ayakkabısıyla su çıkarıp ona içirdi. Rasul'ü görünce, ''Bundan bana sevap var mı?'' diye sordu. Rasul de, ''Evet, her ciğer sahibi yani canlı için sevap var.'' dedi. Rasul bize hayvanlara iyi muamele etmeyi emrediyor. Ama evde köpek beslemek, sokakta halkı köpekle rahatsız etmek haramdır. Bunu gözlerde edemeyiz. Köpeğin insanın elbisesini koklaması, yalaması haramdır. İnsan o elbiseyi yıkamadan onunla namaz kılamaz vesaire. Tabi namaz kılıyorsa. O yüzden insanın köpekle beraber yaşaması, yaladığı şeyleri yemesi ya da yediği şeylere dokunması vesaire. Bunlar İslami açıdan iğrenç bir şeydir. Mikroplar, virüsler vesaire. İy. İslami Refah Partisi'nin de mecliste bu kanun için AK Parti'ye yardım etmesini bekliyoruz. Refah Partisi ölçüsünün İslam olduğunu İslamı uygulamak istediğini söylüyor. Bu partinin dimdik bir şekilde "Teşekkürler Erdoğan, bu verdiğiniz karar doğru ve Resul'ün sünnetine uygun" demesi gerekirdi aslında. Bu durumda Refah Partisi'nin de İslami popülaritesi artar. Yani Fatih Erbakan 2028'de Türkiye başkanı olmak istiyorsa Türkiye'de İslami kimliği güçlendirecek bu kanuna destek olması gerekmektedir. Hatta ben bu kanunu Refah Partisi'nin teklif edip AK Parti'yi mahcup etmesini bekliyordum ama olmadı. Refah Partisi mesela Osmanlı harflerinin öğretilmesini, ondan sonra okullarda kızlara özel binaların yapılmasını vesaire bunları teklif edebilir. Bunlar rahmetli Necmettin Erbakan'ın da siyasetiydi. Bunları yapabilir. Allah'a dua edelim de Fatih Erbakan bu yola girsin. Fatih Erbakan daima kendisine ne helal, ne haram, Allah ne dedi, Resul ne dedi diye sorsun ve solcuların yolundan uzaklaşsın. Amin.